Ne toparladı. Bak.
İncittin. Selamun aleyküm arkadaşlar. Arka bahçeye geldik. Ön taraf kurulu büyük bahçe kuruluk geçiri.
Gel.
Dedik hiç olmasa gelelim buraya. Burada başlamış kuruluk geçirmeye. Arkadaşlar su olmadığından dolayı yağmur da yok. En azından yeşilliğe gidelim. Valla burada da az kalmış yeşillik.
Gel gel.
Cesur dur. Cesur dur. Gel götür gel. <laughs> Gel götür ben üstü başıma dur. Suyu. Cesur.
Heh. Heh.
Namussuz cesur.
Gel oraya. Aa ya.
Biraz ileriye götür.
Sen de veririm ha.
Biraz ileriye götür Hasan.
Seni döverim ha. Seni döverim ha.
Hasan biraz götürsene.
Baba baba yapıştı ya. La tuttu. Dur lan.
Abi biraz öne git. Bak asılı kalmış. Cesur!
Aslında tutmuş baba.
Cesur!
Baba tutmuş ha.
Çekiştiri.
<laughs>
Kabullenmiyor onu tutmayı. Gözünü kurtarmaya çalış.
Valla tuttu.
Cesur! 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 Cesur!
Valla tuttu.
<laughs>
Aha valla tuttu. <laughs> Dur ulan dur.
Cesur! La oğlum, oğlum, oğlum elim parçaladı yavrum. Getir bakayım hele. Getir bakayım.
<laughs>
İşte onun için diyem öyle etme, alıştırma.
Gel buraya. Gel.
O şekilde sen olmaz oğlum. O oynamayı da şey zannediyor.
Gel buraya.
Dövüş zannediyor, onun için yapıyor.
Oh. O diş atan köpekler oluyor ya, aynı onlar gibi diş atıyor bak bak. Cesur, ele yapma Cesur. Oh, çok sinirli ya. <laughs> Kur'an-ı Kerim'e videoya mı bakıp ona mı bakıp ben de şaşırdım ya.
Gerçekten kızı dişli yani.
Ee.
Gel.